Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şırdan, karın bumbar, kelle paça yapımını göstereceğim. Her yörede farklı yapılıyor. Ben Adana'da nasıl yapıyorsak o şekilde göstereceğim arkadaşlar. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle 3 tane soğanı ufak ufak doğruyorum. Soğanlarımız ufak olması önemli. Şimdi maydanozlarımızı, yarım demet maydanozu ufak ufak doğruyorum. Bunları bir kaba alalım. Şimdi 5-6 tane sarımsağı dövelim. 2 su bardağı pirinç yıkadım ve kabıma alıyorum. Üzerine dolu dolu bir yemek kaşığı salça, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz ve üzerine yağ ekleyip karıştırma işlemini yapıyorum. Karıştırma işlemini yaptım ve geldim arkadaşlar. Şimdi bu elime aldığım karın, ben karınları dolduruyorum. Bohça şeklinde kesip içlerini doldurup daha sonra etrafını dikiyorum. Ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Bunu yapmadıysanız eğer yapabilirsiniz. İğneyi ipliğe geçirdim ve malzemelerimi hazırladım. Şimdi ikiye katlamış olduğum karınlarımı bohça şeklinde kesiyorum. Bohça şeklinde karınlarımı hazırlıyorum. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Kalan karınları ufak ufak doğrayıp kaba alıyorum. Bunları direkt içerisine atacağım. Böyle de çok lezzetli oluyor. Ben makas yardımıyla kestim. Siz bir bıçak yardımıyla da doğrayabilirsiniz.
Yapımı oldukça basit. Videomu izledikten sonra zorlanacağınızı düşünmüyorum. Bakın karınlarımı kestim. Şırdanım ve bumbarlarım hazır. Bunların temizlik aşamasını da başka bir zaman göstereceğim. Bakın bohçaların içerisini dolduruyorum ve etrafını iğne yardımıyla dikiyorum. Oldukça kolay. Ben bir ipi kesmeden ikinci karnı dikmeye başlıyorum. Böyle daha kolay olacaktır sizin için de. Açık kalan etrafını hepsini iğne yardımıyla dikiyorum. İpim çıktı ve tekrardan geçiriyorum. Şimdi bu hazır ve ben ikincisini ipi kesmeden devam ediyorum. Bohçamı açtım ve içerisini dolduruyorum. Etrafını dikiyorum. Bu şekilde ben üçer üçer yaptım. İpleri ayrı ayrı tabaklara kattığınız zaman ipleri rahatça çıkacak. Ellerimiz yağlı olduğu için iğne arada bir kayıyor. Şimdi ipimi kestim ve üçünü kabıma alıyorum. Üçer üçer hepsini yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bu <laughs> büyük gördüğünüz şey şırdanı. Bu pişince ufalıyor. İçini çok fazla doldurmayalım. Pirinçler şişecek. Patlaması, yırtılmaması için içine bakın bu şekilde ben yayıyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi ağzı geniş olduğu için burayı dikeceğim.
Diğer ucunu dikmiyorum arkadaşlar, ufak olduğu için. Bakın bu şekilde şırdan. Şimdi bumbarlarımızı dolduralım. Bu büyük bumbar olduğu için ben bunu elimle doldurdum. Daha rahat oluyor. Ama ufak bumbarlarımızı oyacak yardımıyla, evinizde patlıcan oyacağı varsa onunla çok kolay bir şekilde dolduracaksınız. Bakın arkadaşlar, ucunu içine doğru katlıyoruz ve pirinçleri katıp ittikçe dönüyor. Döndükçe de içerisi doluyor arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay. Gözünüz korkmasın. Oyacağın içini dolduruyorum ve bumbarı yukarıya doğru ittikçe içerisi doluyor. Bumbarları doldurduktan sonra tuzla ovup tertemiz yıkıyoruz arkadaşlar doldurduktan sonra. Daha sonra bunları bir düdüklüye alıyoruz ve üstüne sadece tuz atıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Ocağa aldım ve sizin pişirme dakikanız değişebilir. O yüzden dakika vermiyorum. Ben düdüklüde ortalama 1,5-2 saatte pişirdim. Bu şekilde arkadaşlar. Burada size çekmek için susuz kattım. Görün diye son halini. Bakın herhangi bir patlama, dağılma olmadı. Karınlar çok güzel oldu. Karınları çok fazla doldurmayalım. Benim gibi yaparsanız patlamayacaktır. Şırdan da oldukça güzel oldu. Tadı gerçekten çok güzel oldu. Bu şekilde. Daha fazla tarif için kanalıma abone olup yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.